YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Bugün yardımla alakalı konuşmak istiyorum sizinle. Bismillah, Allah muvaffak eylesin. Bir Rus atasözüyle başlamak istiyorum. Kaşık vermek istiyorsanız bir insanın önce onun acıkması gerekir. Aslında bu ne anlamına geliyor? Bir insan acıkmadan, yani alakası olmayan bir zamanda, yani diyelim ki bisiklet sürüyor, birine kaşık veriyorsunuz. Bu onun değerini anlamayacaktır. Çünkü bir insana kaşık vermeden önce onun acıkması gerekir. Birisi size yardım istemeden ona yardım etmemeliyiz. İlk şartımız, başkasına yardım etmek istiyorsak o adamın acıkıp acıkmadığını anlamak. Yani kaşık vermek istiyorsak o adamın acıkıp acıkmadığını anlamamız gerekiyor. Yani şu an bu insanın buna ihtiyacı var mı diye düşünmeliyiz. Yani o insanın önce ihtiyacını anlamalıyız. Bu çok önemli. Kurtarıcı olmaya çalışmamalıyız. Şunu anlayalım. Bu adam benim ona vereceğim akla ihtiyacı var mı? Yoksa bu adam belki de hayatında bir şey değiştirmek istemiyordur. Belki de o sadece birilerini suçlamak, kin gütmek, nefret etmek ve öyle kendini acındırmak istiyordur. Sürekli kurban psikolojisinde kalmak istiyordur. Sürekli geçmişiyle alakalı pişman olmak istiyordur. Birilerini suçlamak istiyordur. Veya geleceğiyle alakalı kaygılanmak istiyordur. Ama kesinlikle bir sorumluluk almak istemiyordur. Kesinlikle değişmek istemiyordur. O zaman o insana yardım etmeye çalışmamız hiçbir işe yaramaz. Şunu şu misalle açıklayabiliriz. Mesela toprağa tohum atmadan önce toprağı önce kazmamız gerekiyor. Sonra yumuşatmamız gerekiyor. Çapalamamız gerekiyor. Toprağı hazır hale getirmemiz gerekiyor. Ondan sonra tohum atabiliriz. Aynen böyle. Bir insana bir akıl vermeden önce o insanın ona hazır olup olmadığını bilmeliyiz. O insan hazır değilse o insanı ona hazırlamalıyız. Toprağı yumuşattığımız gibi tohuma hazırlamalıyız. Nasıl olacak? O insana bazı sorular sorarak o insanın o sizin vereceğiniz fikirle alakalı merakını uyandırmalıyız. Önce onu meraklandırmalıyız. Önce bazı fikirlerimizi önceden bir soru Halinde ondan sormalıyız. Bununla alakalı onun da fikrini öğrenmeliyiz. O zaman o insan birazcık daha onunla alakalı ilgi uyandığı zaman içinde, merak uyandığı zaman içinde o zaman acıkacaktır ve o kaşığa ihtiyacı duyacaktır. Ve o zaman o kaşığı vermeliyiz. Yani aklımızı o zaman vermeliyiz. Hazır hale geldiği zaman. Peygamber Efendimizin aynı soruya farklı farklı insanlara farklı farklı cevap vermesi geldi aklıma burada. Hazret sahabinin biri Peygamber Efendimiz'e neden böyle yaptığını sorunca herkesin düzeyine göre cevap veririm demiş Peygamber Efendimizin. Herkesin aklının düzeyi, zekasının düzeyi, onun kabullenme düzeyi, onu hayata gerçekleştirebilme düzeyi farklıdır herkesin. O yüzden onlara da diyor farklı farklı cevaplar verdim. Aynen biraz önce anlattığım gibi herkesin bilinç düzeyi aynı değildir. Biz, yani beni izleyen, biz bir büyük aile olarak kendimizi uyandırmaya çalışan, uyanmaya çalışan, bilinç düzeyi bir tık daha yüksekte olan insanlar olarak etrafımızdaki insanlara bir şey söylemeden önce bunu size dedim anlatayım. Benim için çünkü çok faydası oluyor. Sizin için de inşallah faydası olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.